Evet, merhabalar. Bu videomuzda otomatik rol sistemini yazacağız. Öncelikle otomatik rol sistem dediğimiz şey ne? Kullanıcılar sunucuya katıldıkları zaman sunucu sahibinin istediği bir rolü kullanıcılara otomatik olarak bot tarafından verilmesi sistemine otomatik rol sistemi diyoruz. Aslında gayet basit bir mantığı var. Çok da benziyor. Yani birçok yapacağımız çok şey daha önce yazdığımız komutlara benzeyecek fakat roller üzerine şu ana kadar neredeyse hiç çalışmadık. Dolayısıyla biraz kısaca bir giriş yapmış olalım istiyorum. Aynı zamanda komutta nasıl yazılır onu da öğrenelim. Daha sonra roller üzerine daha fazla konuşacağız. Şimdi öncelikle autorole.js'imi oluşturuyorum. Komudum. Önce otomatik rolümün aktif, pasif ve rol durumunu veri tabanı kaydını yaptıracağım. Ardından işin utils kısmına geçeceğiz. Öncelikle database'ime geleyim. Ve autorol diyeyim. Hatta autorol diyeyim. Bu sefer İngilizce olsun. Type'ımız yine sequelize.json olsun istiyorum. Default value'umda enabled'ım false'la başlasın. Bir de role ID'yi de kaydetirim. Da boş olsun. Yani JSON objem içerisinde aktif mi? Yani aktifse eğer veya değilse fark etmez. Rolümün ID'sini kaydetmek istiyorum. Her kullanıcının, her tepkinin, her mesajın olduğu gibi her rolünde bir ID'si var tabii ki. Bahsettiğimiz roller. Şimdi örnek olarak bir rol oluşturacağım. Ve buna kayıt üye diyeceğim. Bu bizim için şu anlık kalsın. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Autorolüme geliyorum. Module.export name'im autorol. Hatta artık bunu kopyalayacağım gerçekten çünkü çok fazla kez yazdık. Şunu direkt olduğu gibi kopyalıyorum. Şimdi bir tane tabini kapatacağız. Name'im autorol. Description'ım kullanıcılar sunucuya katıldıklarında otomatik olarak, şöyle yazalım. Sunucuya katılan kullanıcılara otomatik olarak belirlediğiniz rolü verir. Evet. Cooldown 3 saniye olsun. Guard only true. Permission administrator. Evet, bunlar doğru. List istemiyorum. Gerek yok. Evet. Şimdi yapacağım sistem şu. Autorol aktif. Autorol pasif. Autorol rolün adı. Bu şekilde yapılsın istiyorum. Öncelikle const prefix'imi alayım. Unutmayalım sonra bunu. Nokta nokta slash config.json. Ardından diyorum ki if arg 0 eşleştir aktifse, else if arg 0 eşleştir pasifse, else if arg 0 var ise mi desem, onun yerine aslında şöyle bir şey yapabilirim. En iyisi biz bunu çok karıştırmak açısından şöyle yapalım. Autorol rol deyip rol yapalım. Arg 0 eşleştir rol ise Ve tabii ki else. Öncelikle aktifse ne yapıyorum? Tabii ki önce bir data'mı alacağım. Const data eşittir. Çünkü JSON objesi yaptığımız için önce bir data'mı almam lazım. Biz gidip mesela burada link engellemede mesela data'mı almadım çünkü herhangi bir JSON objesi değildi database'de depolarken. Ama şu anda bir JSON objesi olduğu için bunun içerisinden bazı şeylere erişmem gerekecek. O yüzden data'mı alıyorum. Tag nokta get auto role. Doğru yazdım, evet. Şimdi direkt olarak diyorum ki data.enabled eşittir true olsun. Await tags.update auto rolü data eşleyeceğim. Sorgumu yazacağım. Where guild id'si message.guild.id olan. Aynı zamanda return message.channel.send embed otomatik rol başarıyla aktifleştirildi diyeceğim. Aynısını alıp buraya koyacağım. False yapacağım. Pasifleştirildi diyeceğim. Fakat burada yapmam gereken bir şey var. Aktifleştirmeden önce öncelikle rolün ayarlanıp ayarlanmadığına emin olmam gerekiyor. Yani önce bir rolü ayarlasınlar, ondan sonra aktifleştirsinler. Diyeceğim ki if data nokta role id, hatta role id demeyeceğim. Şöyle diyeceğim. Const role eşittir. Diyeceğim ki message nokta guild nokta roles nokta cache nokta get data nokta role id. Rolümü direkt arayacağım. Yani role ID'm değil çünkü rolüm silinmiş de olabilir. Dolayısıyla diyeceğim ki burada if öyle bir rol bulunamadıysa return evet, message nokta channel nokta send bir error mesajı yollayacağım. Lütfen otomatik rolü aktifleştirmeden önce burada hemen yine şu daha önce kullandığımız şu yapıyı kullanacağım. Ve bir prefix gireceğim fakat bunun için bunları şu şekilde düzeltmem gerekiyor. Alt gr artı virgülle prefix auto role role şöyle yapalım. Role komutunu kullanarak otomatik rolü belirleyiniz diyeceğim. Eğer rol belirlenmemişse, eğer öyle bir rol yoksa eğer zaten aktifleştirmemem gerekiyor. Hata alabilirim, sıkıntı yaşayabilirim. Aslında burada yapmamız gereken bir kontrol daha var. Ama bunu birazdan execute yaptıktan sonra yapalım. Bu bir saniye kalsın, rol kısmına gelelim. Const mentioned role eşittir message nokta mentions nokta roles nokta first. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben tabii ki burada şunu diyeceğim yani if mentioned role yoksa return message nokta nokta send embed Burada biz info diye bir şey yapmış mıydık? Pardon, şurada yapmıştık diye hatırlıyorum. Evet, info diye bir şey yapmışız. Şunu info mesajı yapalım. Şunu. Bunu da info mesajı yapalım. Lütfen bir rol etiketleyiniz diyelim. Şimdi etiketlediği zaman bir console.log ile yazdıralım. Otorol aktif deneyelim öncelikle, çalışıyorum derken veri tabanını silip yeniden çalışmayı unuttuk. Veri tabanını sildim, çalıştırdım. Kapattım. Konsolumu temizleyip tekrar çalıştırdım. Evet, burada yazalım. Otorol aktif diyorum. Açılırsa botum. Tekrar başlatalım. Evet. Aktif dedim. Dedi ki lütfen otomatik rolü aktifleştirmeden önce otorol rol işte, etiket rol komutunu kullanarak otomatik rolü belirleyiniz dedi. Pasif zaten pasifleştirebiliyorum. O konuda herhangi bir sıkıntım yok. Otorol rol deyip rastgele bir şey yazıyorum. Lütfen bir rol etiketleyiniz dedi. Otorol rol dedim. Mesela kayıtlı üyeyi etiketledim. Şimdi kayıtlı üyemi yazdırdım. Herhangi bir sıkıntı var mı burada? Yok. Şimdi siz burada direkt hadi veri tabanına kaydedelim diyebilirsiniz ama bu biraz hatalı olur. Çünkü şöyle bir problem var. Şimdi rollerime giriyorum. Eğer benim botumun yetkisi ne? Yani botumun en yüksek yetkisi ne? YouTube test yetkisi. Eğer YouTube test yetkisi verilecek otorolün yetkisinin altındaysa bu bize hata verecektir. Nasıl olduğunu göstereyim. Öncelikle bir normal haline getirdim. Ve otorol rol yazıldığım zaman şimdi bir kişiye rol vermenin komutu şudur. Öncelikle member alırsınız. Message.member diyelim. Yani guild member'ı aldım. Nokta roles nokta add derim. Yanlış hatırlamıyorsam matched player. Matched bir çalıştırıyorum. Otorol rol deyip kayıtlı üyeyi etiketliyorum. Herhangi bir hata almadım. Gördüğünüz gibi kayıtlı üye rolünü bana verdi. Member, guild member'ı artı roles nokta roles nokta add ile ekleyebiliyorum rolü vererek. Peki. Ben bu kayıtlı üyeyi benden alıyorum. Ve şöyle bir şey deniyorum. Rollere girip kayıtlı üyeyi botumun yetkisinin üstüne alıyorum. Yani normalde bir Discord sunucusunda kendi yetkinizin üzerindeki yetkileri elle atayamazsınız veya düzenleme yapamazsınız. Böyle bir durumda ne yapacağız? Otorol rol kayıtlı üye dedim. Ve bana gördüğünüz gibi hata verdi. Missing permissions, yani bunu yapmaya yetkisi yok botun. Bunun için ne yapacağım biliyor musunuz? Bu aslında teknik olarak bir promise yapısıdır. Nokta then diyeceğim. Eğer başarılı bir şekilde bot oluşturulursa diyeceğim ki return message.channel.send embed Otomatik verilecek rol mentioned role nokta name olarak ayarlandı diyeceğim. Nokta catch diyeceğim ama. Eğer bir hata olursa ki şunu aşağı almak istiyorum. Eğer bir hata alırsa şöyle bir şey diyorum. Return message nokta channel nokta send embed. Tabii şunu ben yapmam lazım. Return message nokta channel nokta send embed error mesajı yollayacağım. Belirtilen rol benim yetkimin üzerinde olduğu için, benim yazmayalım, yetkimin üzerinde olduğu için otomatik rol olarak kaydedilemiyor diyelim. Bir görelim. Öncelikle kayıt rolü kayıtlı üyeyi aşağıya alıyorum. Otorol, rol, kayıtlı üye diyorum. Ve ayarlandı dedi, rolü verdi. Peki şimdi de bunu evet. Bunu şimdi üste alıyorum. Yani hata oluşturacak şekilde ayarlıyorum. Otorol, rol, kayıtlı üye şimdi dedim. Ve evet, bana bir mesaj gönderdi. Belli şey belirtilen rol yetkimin üzerinde olduğu için otomatik olarak kaydedilemiyor diyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi bu bizim için yoksa hata oluşturur. Nokta then kısmına diyorum ki data nokta role id eşittir mentioned role nokta id diyeceğim. Ve await text nokta update aynı yaptığımız gibi. Aynen şunu kopyalayacağım. İstemiyorum. Data'mı direkt olarak eşitleyeceğim. Şu anda otorol, şunu asenkron yapmamız gerekiyor şu fonksiyonu. Nokta then'in olduğu fonksiyonu. Burada fonksiyon var. Şu an veri tabanına herhangi bir otomatik rol kaydedilmedi. Dolayısıyla otorol aktif yazdığım zaman gördüğünüz gibi ayarlamamı istiyor. Çünkü henüz veri tabanına kaydedilmedi. Otorol rol kayıtlı üye diyorum. Tabii kayıtlı üyeyi önce bir aşağı alıyorum. Ayarlandı dedi. Rolü de verdi. Otorol aktif diyorum artık. Şu an Discord'da küçük bir ping var. Aktifleştirebildik. Fakat burada şunu yapmamız lazım. Şimdi rolü verdik ama rolü geri almamız lazım. Çünkü deniyoruz yani. Ben burada şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Message nokta member nokta tabii ki buna bota da verebilirdik ama çok da önemli değil. Roles nokta remove diyorum. Mentioned role.
Otorol rol kayıtlı üye. Önce bir yetkimi alayım. Evet, yetkiyi verip geri aldı. Yani burada aslında yetkiyi verebiliyor muyum? Onu test ediyor. Tabii ki siz burada message.member yerine gidip şunu da deneyebilirdiniz. Bota da vermeye çalışabilirdiniz. Yani burada şunu yapabilirsiniz. Const bot eşittir. Burada botumuzun client message üzerinden client'e erişip client'imiz üzerinden user'a erişebiliyorum. Buradaki user bildiğimiz botumuzun Discord'daki varlığı. Botumuzun Discord'daki user'ı. Nokta ID derim. Tabii ki bunu şöyle yaparım. Message nokta guild nokta members nokta cache nokta get derim. Buradan user ID'ye göre member'ımı alırım ve daha sonra burada artık şunu kullanmak yerine bot derim. Botuma ekler. Bunu yapmak aslında biraz daha güzel gibime geldi benim. Otorol rol kayıtlı üye diyorum. Bota rolü verdi, geri aldı. Dolayısıyla verebildiğini anladığı için artık veri tabanına gerekli kayıtları yaptı. Biz aslında aynı burada yaptığımız şeyi aktif kısmında da yapmamız gerekiyor. Botu aktif ederken. Neden? Çünkü insanlar belki otorol rolü ayarlamıştır. Daha sonra belki gelip buradaki kayıtlı üyeyi bunun üstüne almıştır. Yani daha aktif etmeden. Ya da gelip belki bu kayıtlı üyeyi silmiştir. Sonuçta burada şöyle bir şey diyebiliriz. Eğer rolümüz silinirse de bu hatayı alacağız. Belirtilen rol yetkinin üzerinde olduğu veya rol silindiği için yazacağım buraya. Rol silinmiş de olabilir. Dolayısıyla aynı şeyi burada da deneyeceğim. O yüzden şu botu burada değil, en başta alalım. Ve daha sonra diyelim ki bot nokta roles nokta add diyelim. Şöyle diyelim daha doğrusu. Evet, aynen. Şöyle diyelim. Message nokta guild nokta roles nokta cache nokta get data nokta role id. Bunu eklemeye çalışsın. Ve nokta then diyelim. Bu fonksiyonu asenkron yapayım çünkü burada çalıştıracağım sorgumu. Aynen bunları alayım. Eğer başarılı bir şekilde ekleyebiliyorsa bot nokta roles nokta remove diyelim. Şöyle bir şey yapacağım. Const aslında pardon, şunu yapmama gerek yok sanırım. Zaten rol almışım burada. Aynısını almışım zaten. Dolayısıyla şuraya rol diyebilirim. Rolü ekleyip daha sonra rolü geri çıkarmasını isteyebilirim. Ve eğer başarılı bir şekilde yapabiliyorsa bunları gönderirim. Nokta catch derim. Eğer bir hata varsa, yani rol silinmişse veya rol henüz aktifleştirilmeden önce botumuzun yetkisinin üzerine alınmışsa return message nokta channel nokta send. Şu mesajın aynısını kopyalayacağım aslında. Böyle yapalım.
Evet, şimdi bir deneyelim. Auto rol kayıtlı üyeyle kaydettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaydetti. Fakat daha sonra geldim, ben bu kayıtlı üyeyi bunun üstüne aldım. Auto rol aktif dedim. Ve gördüğünüz gibi rol onun yetkisinin üzerine alındığı için bu rolü kaydetmiyor. Veya bu rolü silebilirim. Ben geldim, bu rolü sildim. Tabii ki evet, rol boşta oldu şu anda ve bu durumda. Yani tekrar kaydetmemi istedim. Şimdi bizim yazılımcı olarak bu tür bütün durumları görebilmeniz gerekiyor. Siz hani herhangi bir komut, videolarda anlatılmayan bir komut yazarken de olası bütün bug'ları önceden bilmeniz, önceden tahmin etmeniz, edebildiklerinizi, edemediklerinizi daha sonra görüp loglar oluşturacağız daha sonra. Loglarda görüp bunları tabii ki bu hata mesajlarını okuyup bunları çözebilmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten hiç beklemediğiniz zamanlar, hiç beklemediğiniz yerlerden hata alacaksınız muhtemelen. Çok defalarca kez. Çok uğraşacaksınız bu iş üzerinde ama hani olası senaryoları görebilmeniz gerekiyor burada. Tabii ki göremeyebilirsiniz ama daha sonra düzeltirsiniz. Şimdi otomatik rolümüzü kaydedebiliyoruz. Şimdi bu işin execute kısmına, yani otomatik rol verme kısmına gelelim. Autorole.js diyorum utilities'in içerisine. Nokta export bir fonksiyon yazacağız. Fonksiyon ne alsın? Client'ımı alacak. Text'imi alacak. Embed'lik bir işim yok. Herhalde bunlar yeterli olacaktır. Ne diyeceğim? Client.on guild member add. Yani herhangi bir kişi sunucuya katıldığı zaman bunu vermeye çalışacak. Fakat zaten şunu da söyleyeyim bu arada. Biz burada hani bu client.on mesajı veya herhangi bir şey burada bir kez kullandık diye burada kullanamayacağız diye bir şey yok. Bunu istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Guild diyorum. Guild değil pardon. Member. Member'a dönüyor bu bana. Diyorum ki const tag eşittir. Şimdi ne diyorum? Tags nokta find one. Olsun büyük. Where diyorum. Guild ID'si member nokta guild nokta ID olan. Const data tag nokta get autorol database'deki çektim. JSON objemin içerisinde var. Bir enabled'ım, bir de rolümün ID'si var. If diyorum data.enabled, yani eğer otomatik rolüm aktifse const rol eşittir member nokta roles pardon member nokta guild nokta roles nokta cache nokta get diyorum. Data'mın içerisindeki rol ID'me göre rolümü almaya çalışıyorum. Şimdi şöyle bir şey diyorum. Eğer rol bulunamamışsa, yani eğer rol silinmişse direkt return etsin.
Eğer rolüm silinmemişse şöyle yapalım. Member nokta roles nokta add deneyelim. Ve burada rolümü eklemeye çalışalım. Eğer ama ekleyemezsek, yani bir hata oluşmuşsa, yani bu hata nedir? Yani rolüm vardır ama rolüm botumun yetkisinin üstüne gönderilmiştir. Yani botumun yetkisinin üzerinde olduğu için bot o kişiye rol veremez. Burada ise nokta catch ile bunu yakalayabiliriz. Burada isterseniz sunucunun sahibine mesaj atarsınız. İsterseniz artık ne yapmak isterseniz. Fakat hata, yani hiçbir şey yapmak istemiyorsanız, hani direkt dönsün istiyorsanız şöyle bu şekilde boş bırakırsanız konsolda da hata almazsınız. Yani bunu yazmazsanız konsolda hata görürsünüz. Sizin yani konsolunuz dolar. Bu şekilde bırakmanız olabilir. Ben şu anda console.log test deneyeceğim. Hatayı anlamak için. Evet, şimdi bir çalıştıralım. Ben bunun için yan hesabımdan giriş yaptım. Autorol rol diyorum. Kayıtlı üye bir rolü daha açacağım. Bir kayıtlı üye rolü açacağım. Deneyelim hatta. Autorol rol deyip kayıtlı üyeyi ben kaydettim şu anda. Autorol aktif diyorum. Evet. Otomatik rol başarılı aktifleştirildi. Tekrar kontrol yaptı fark ettiğiniz gibi. Kontrol yapmazsanız hata alırsınız. Veya özellik çalışmaz. Daha sonra geliyorum ve yan hesabımdan sunucuma giriş yapıyorum. Ki sunucumda zaten varmışım. Pardon. Önce bir atalım. Test hesabından tekrar giriş yaptım. Evet, tabii ki <laughs> çok saçma bir şey unuttuk. Öncelikle tabii ki bu fonksiyonu çağırmamız lazım. Bunu unuttuk. Çok komik oldu ama. Const autorol diyorum. Nokta slash utils autorol diyorum. Ve ready kısmına autorole client'ımı, text'imi ve embed'imi yolluyorum. Aslında bunları da komutlarda olduğu gibi bir sisteme bağlamayı düşünüyorum ama eğer yaparsam ileriki videolarda zaten çekerim bunu. Ve şimdi tekrar ayrılıyorum sunucudan. Ayrıldım ve tekrar katılıyorum. Evet, bir hata aldık. Tag.get is not a function'da da gelelim. Evet. Tekrar aynı hatayı yaptık. Veri tabanı sorgularının hepsinin de await kullanmamız gerekiyor. Ve fonksiyonumuzu asenkron yapmamız lazım. Bu gibi hatalar almamız aslında çok güzel oluyor. Siz de çünkü yaşayabileceğiniz hatalar örnek olarak görmüş oluyorsunuz. Asenkron yapmayı unuttuğum için başına await koymayı unuttum. Bunu daha önce anlatmıştım derslerde await yapısını. Bilmiyorsanız kesinlikle izlemelisiniz. Katılıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi sunucuya katıldığım gibi kayıtlı rolümü verdi. Herhangi bir konsolumda hatam yok.